First step, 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 come on, step. Please make a point. And come on, set this leg, the shin, angle, angle.
Açısı diyor bacağının kaval kemiğinin açısı.
The shin angle, this is a direction where you're going.
Nereye gideceği yönü göstermesi gerekir diyor.
If your shin angle here, like a long jump, you goes up. If your shin angle there, like a high jump,
Aynı uzun adımdaki gibi yukarıyı gösterirse yukarı doğru gidersiniz. High jump'sa tamamen yukarı gidersiniz.
it's a high jump. For sprinting, your shin angle should be there, straight.
Buradaki dizin açısı mutlaka gideceğiniz yöndeki ileriyi göstermesi gerekiyor.
So the main point, okay, pushing, good, but you must pushing on right direction. So the position of your shin, this is direction where you're going.
Dizinizin açısı da aynı şekilde gideceğiniz yönü dikkat, dikkat gösteriyor.
Sit, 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 go. Sit.
Git diyor.
So the first steps, this shin angle should be same. Pam, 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 pam. Not pam, pam.
Aynı şekilde diyor arkadaki bacağının dizindeki açı diyor.
If my first step will be, should be there. Pam, pam. If my first step will be boom.
Eğer diye ayağımı yere koyduğumda dizimin açısı yukarıdaysa yukarı kalkarım ama aşağıdaysa ileri giderim diyor.
So I lift in my knee and return this leg back on same angle.
Aynı şekilde diyor geriye doğru itiş yapıyormuşum gibi, geriye doğru basıyormuşum gibi dizimin açısının aynı şekilde olması gerekiyor.
Most of the time the main mistake, try to straight up a knee like this.
Bazen en çok yapılan şeylerden bir tanesi hemen bu diz açısını yükseltip gövdenin yükselmesini sağlıyorlar.
But it's wrong. Wrong. This is wrong because you change direction, you goes up.
Bu da gövdenin hemen birden yükselmesine neden oluyor.
So you return this back and you start using only glutes. Boom.
Sadece burada kalça kaslarını yani gluteus kaslarını kullanıyoruz ve itiş yapıyoruz.
Next step. Again. Boom. Just
İleriye doğru itiş yapıyoruz.
Horizontal.